İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Samsung M10 modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, servis öncesi, servis sonrası ve servis aşamasında uygulanan bir işlemdir. Hard reset herkes tarafından yapılabilir, özel bir işlem değildir fakat bazı detayları uygulamanız gerekiyor. Bunlardan en önemlilerini sizler için sıraladık. En önemliler cihazınızın yazılımsal bir arızaya sahip olması, donanımsal hiçbir arızanın olmaması, bir diğer önemli detay cihazınızdaki önemli verileri yedeklemek. Bu işlem için bir bilgisayar, hard disk, SSD gibi kaynakları kullanabilirsiniz. Aynı zamanda OneDrive, Google Drive gibi online depolama ortamlarından da yararlanabilirsiniz. Üçüncü olarak da cihazınızın bir pil arızasının olmaması ve tamamen şarj edilmesi. Bu çok önemlidir. Cihazınızın şarjı işlem esnasında biterse verileriniz kaybolabilir. Bu da veri kurtarmayı daha imkansız bir hale getirebilir. Cihazınızı şarj ettiyseniz ve yedekleme işlemlerini yaptıysanız öncelikle cihazınızın ses kısma ve güç butonuna basılı tutarak ekranınıza Power Off butonu geldikten sonra Power Off butonuna tıklayarak cihazı kapatıyoruz. Kapandığından emin olduğunuz cihazın ses açma ve güç butonuna uzun bir süre basılı tutmanız gerekiyor ve ekranınıza kurtarma simgesi geldiği zaman elinizi çekebilirsiniz. Kurtarma ekranında ses açma, ses kısma ve güç butonu çalıştığı için dokunmatik ekrandan yararlanamıyorsunuz. İşlemleri bu butonlarla gerçekleştiriyorsunuz. Ekranda ilk olarak Wipe Data Factory Reset butonuna tıklamanız gerekiyor. Ardından Factory Data Reset butonuna tıklamanız gerekiyor ve sıfırlama işleminiz başlıyor. Bu süreç cihazınızın depolama alanının boyutuna göre, RAM miktarına göre, cihazınızın anlık performans durumuna göre değişkenlik gösterir. Fakat yazılımsal arızanın dışında herhangi bir arıza yoksa kesinlikle işlem tamamlanacaktır. Sabırla beklemeniz gerekiyor. İşlem tamamlandıktan sonra kurtarma menüsünde son işlem olarak Reboot System Now demeniz gerekiyor. Bu işlem cihazınızı yeniden başlatacak ve kurulum ekranına yönlendirecek. İlk kurulumlarınızı yapıp verilerinizi aktararak güvende kullanabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca her türlü teknik konuda ve problemde bizlere 7 gün 24 saat 11858 numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.